Ege Üniversitesi Kardiyoloji Bölümü yeni polikliniğine taşındı. Kardiyoloji Anabilim Dalı bünyesinde hizmete giren poliklinik bünyesinde EKG odası, genel kardiyoloji polikliniği, konsültasyon muayene odaları, kalp pili kontrol odası ve öğretim üyesi poliklinik muayene odaları yer alıyor.
O da çok, çok yüksek sanıyorum. Bunu nereden almışlar?
Açılış töreninde ilk olarak söz alan Kardiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Cemil Gürgün, araştırma ve çalışmaları açısından böylesine bir polikliniği bünyelerine kattıkları için çok mutlu olduklarını söyledi.
Artırması bakımından hem araştırmalarımıza neden olması bakımından çok çok önem arz etmektedir. Bu konuda bizlere desteğini esirgemeyen başta rektörümüz Sayın Profesör Candeğer Yılmaz Hocama sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Aynı zamanda emeği geçen tüm Ege Üniversitesi yöneticilerine, tüm klinik çalışanlarına sonsuz teşekkürlerimi buradan iletmek istiyorum.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Başhekimi Profesör Doktor Mehmet Özkahya, ihtiyaçlar doğrultusunda hastane birimlerini yenilediklerini, Ege Üniversitesi Hastanesi'ne donanımlı ve güçlü bir kardiyoloji bölümü kazandırdıklarını belirtti.
Hocalar. Cemil Bey de dedi ki bizim hastane çok büyük. Yıllık 1,5 milyon kadar o şeyimiz var, polikliniğimiz var, 80 bin yatağımız var. Şu anda muhtemelen bölgenin en büyük, Türkiye'nin en büyük hastanesi zaten. Ama tabii ki her şey eskiyor hızlı hızlı. Yenilemek de gerekiyor.
Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, Ege Üniversitesi'nin birleştirici ve bütünleştirici gücünü kullanarak kusursuz imkanlarıyla kardiyoloji polikliniğinin açılışını gerçekleştirdiklerini söyledi.
O kadar çok yenilenmesi gereken yerimiz var ki bunu belli sıralarla ve biraz yavaş yapabilir konumda oluyoruz. İster istemez bürokratik başka engellerle. Ben kardiyolojinin çok hizmet veren polikliniklerimizden biri olarak yeni yerinde çok daha önemli işler yapacağına inanıyorum. Her açılışta söylediğim bir şey var. Evet, bugün bir şey başarılmıştır. Çok güzel, aferin, alkışlıyorum. Ama bu alkışın bana ne getirdiğini, bize neyi yansıtacağını, bir sene sonra hangi başarısı nedeniyle tekrar bir kutlama yapacağımıza ihtiyacı var. Bu da gelişme potansiyelimiz demek. Buradan Anabilim Dalı Başkanımıza yenilikler beklediğimi bir başka şekilde duyurmak istiyorum. Ama